Aferin, çok güzel yüzüyorsunuz yani. Şimdi sen de gittin tatile, her şey dahil olarak.
Evet, tatilimin yaklaşık 3 günü dediğin gibi diz kapaklarına kadar suyun içinde geçti.
Peki.
Güzeldi. İlk defa da yüzmeye başladığı için bir heyecanı vardı yani.
Sende de bir babalık heyecanı, kızım yüzmeye başladı vardı.
Evet, çünkü onu biraz korkuttum ben sudan galiba.
Ne gibi? <laughs> Sudan nasıl korkutabildin?
Ya bir şöyle bir sokup çıkardım.
Yani ara sıra ben boğar gibi yapıp tam şey yapacakken çıkarıyorum.
Çok hızlı ya, böyle bir hissetsin istedim yani nasıl
Korktu çocuk da sudan.
Ölümü değil mi?
oluyor falan.
<laughs> Ölümü.
Yani, hayır çocuk ya bir şey değil. Kafayı bastırıyorum biraz, çırpındı çıkarıyorum suyu.
Faniliğini anlasın diyor.
Ya her baba yapmaz mı bunu? Çocuğun kafasını suya.
Yani işte orada biraz korkutmuşum herhalde. Ya ben şey yaptım önce aslında, havlu koyup böyle bidonla su döküyordum.
Tabii de. <laughs>
O suyu hissetsin diye.
Tabii o boğulma hissini bilsin abi hayatta yani.
Aynen yani.
Hep hocam ben de yaptım yani.
Korktu.
O yüzden biraz suyla arası bozuldu ama bu tatilde koşup koşup atladı yani.
<laughs> Atladı güzel.
Hatta böyle nedense bir an şey oldu.
Koşup koşup atladı kurtulmak için volkandan koşup.
Suda hareket edebildiğini görünce kollukları molukları çıkardı, her şeyi atladı. Ne yapıyorsun falan.
Bak evet o öyle bir şey geliyor, özgüven geliyor.
Öyle bir trip geldi böyle. Ne oluyor lan?
Güzel güzel. Çözmüşsünüz.
Aynen.
Ne güzel.
Tatlıydı o yüzden. O yüzden o kısmı keyifliydi.
Ama yemekler kaliteliydi falan.
Yemekler güzeldi. Hayvan gibi yedik.
Abi
Gereksiz gereksiz şeyler yedik.
Tepeleme şey yaptı mı? Açık büfeden acı şeyini
Afiyet olsun.
Abi ilk gün bir hesap hatası yaptım.
çıkardı mı? Acısını çıkardı mı olayın? Acık.
Fazla aldım. Bir sürü şey atıldı.
olur.
Çok üzüldüm.
Ama onları sen yemesen de atmıyorlar mı zaten?
Olsun, sanki benim de çok daha vebalim
Ziyan.
Evet evet.
varmış gibi geliyor. O yüzden ikinci gün itibariyle çok daha verimli, aşırı prezisyonlu,
Anladım.
Birebir.
aldığım her şeyi yediğim tabaklara doğru gittim.
Mükemmel. Yani bir Volkan Öge gibi aldım. Onu öyle diyelim hocam, ne demek?
Çok teşekkür ediyorum. Hatamızdan ders almayı öğrenmemiz lazım.
Tabii ki. Hocam ben yıllar yıllar önce Yankı'nın annesiyle, Yankı daha yeni doğduğunda paramız da çok yok. Alanya'da bir her şey dahil otele gittik Alanya'da. Fakat abi normalde aslında dönümlerce araziye kurulmuş ve bir ara bir otelken şu anda o kadar ucuzdu ki biz dedik ki ya bu kadar ucuz olamaz. Bir şey olmalı lazım. Biz gittiğimizde böyle bir terk edilmiş yer bulabiliriz diyorduk. Abi işletme var ama her şey eski. Ya şaşır bak şaşır gibi böyle bir resep alıyorlar seni, resepsiyon var ama her an bir şey olacakmış. Çünkü çok ucuz. Yani yemek vermeyip yal mı verecekler <laughs> ne bilemiyorsun böyle içki yerine. Biz bunu evde yapıyoruz bir şey bilmiyorum.
Böyle etkinlik adı altında inşa yapacaklar.
Ve abi bilmiyorum abi ama hakikaten anladık ki ilk restorana gittiğimizde bu Ruslar koşturuyor moşturuyor bir şeyler yiyecekler.
Ruslar koştu.
Biz diyoruz ki yiyecek bir şeyler, bir diyoruz ki şurada bir şey var gidelim, dedim ki tavuk ciğeri kaynatıyorlar. <laughs> Dedim ki neredeyse yok. Şurada bakalım dedik, kemik kaynatıyorlardı abi. Kemik kaynatıp kemik çorbası yani yemekler <laughs> böyle tavuk ciğeri yani. Ama otelin denizi güzel ama burası böyle şey yani bir can pazarı gibi böyle.
Fatma Girik'in filmi vardı bir tane.
Yani
Taş mı kaynatıyordu?
çocuklarına.
Kazandı çocuklarına.
Tabii tabii onun gibi abi kemik kaynatılıyor. Bak koşuyoruz dedim ki kemikmiş. <laughs> Alayım mı diyordum, suyunu içeriz ya.
Kolajendir ya. <laughs>
Yani <laughs> Askerde kantinden yiyip dedim ki kantin market aradık yani her şey dahil ama böyle bir dahiliyet.
Bisküvi misküvi alalım.
Yani içki yerine o bir işte,
Abi zaten ultra her şey dahil diye bir terim var. Bu bana şimdi her şey dahil, her şey her şeydir.
Ultra her şeyden.
Yani
Evet. Daha büyük bir küme olmaması lazım.
Evet.
ultra her şey dahil dediğin zaman ne eklenebilir buna?
göt deliğine kadar.
<laughs> Aynen ne yani?
<laughs> Göt deliğine yani öyle bir şey.
Ama bak o bile her şey. Yani her şey dediğin zaman her şeydir yani.
Sizde şey var mıydı? Niye? Kemik çorbası var mıydı sizde?
Yoktu.
Al işte.
Al işte bak.
Sizinki daha iyiymiş lan.
Yani bir sürü şey var, masa var ve koşturup hayır bu da şey çıktı, yal çıktı, öbürü bilmem ne çıktı yani.
Belki siz kaçırdınız abi. Koşturanlar önden gidip.
Yok abi fiyat çok acayip yani o fiyata bu ve
Aynen.
Anladım.
Ruslar mutluydu çünkü deniz vardı yani.
İşte zaten öyle besleniyorlar günlük kemik suyu
Onlar
<laughs>
kahvaltıda.
yöresel bir yemek sahipleri.
Yani daha önce Rusların ağırlıklı kaldığı bir otelde kalmıştım. Ultra her şey dahil. Rusların şey yaptığını gördüm yani. Ama Rusların herhalde başka bir boyundan geliyordu onlar. Çünkü bu tatilde onlar öyle değillerdi. O tatildekiler şeydi abi, ikili, üçlü sırayla açık büfeye gidiyorlar. İki kişiler yani zaten. Bir o gidiyor, bir o gidiyor.
Siz sistematik yapmışlar, sistem kurmuşlar.
Beraber gidiyorlar, geliyorlar. Ha şöyle abi, masada masanın taşıyabileceğinden daha fazla yemek var. Bırak yemeği.
Masaya taşı.
Ruslarda genel olarak hep bir savaşa hazırlanma durumu var gibi
Evet abi.
Bir abi kıtlık psikoloji.
hissettiriyor.
Hep her zaman bir Sibirya'da.
Evet.
Ve sonra yarım saat sonra siktirip gidiyor. Masada hayvan gibi yemek kalıyor yani. Bunu yapıyorlar. Bu tatildekiler herhalde başka bir boydan geliyorlardı. Onlar öyle değillerdi.
Tamam.
O kadar değillerdi yani.
Çok aptalca, aptalca bir yalan söyleyip biriyle tanımadım, aptal yani bir daha görmeyeceğim diye. Sonra o yalanın ayağınıza dolandığı oldu mu abi?
Yalanın esiri olmak.
Çok aptal durumuna düştüm. Bunu bir anlatacağım. Tane de benim yaşlarda genç çocuk var. Tatilde, aynı tatilde böyle.
Senin yaşlarda genç çocuk mu?
Çünkü gençtim ben.
Oksimoron. Oksimoron.
Yok ben ya 28 yaşında Yankı doğmuştu ben yani. Genç genç 28'im evet gencim ya.
28 de genç.
Yankı 28 yaşında doğmuş direkt böyle.
<laughs> Babama bak.
Baba, baba bak.
Bu ne sıcak içersin diye böyle.
Bakacağız bir iş kuracağız ya. Telefoncu açacağım ya, ne yapıyorsun?
Direkt hatta şey ateş istemiş çıkıp böyle.
Ya ben çocuklardan birine ya ben sizden büyüğüm falan diye takılıyordum çocuğum var ya gençler mençler diyordum.
Nereden çıkıp?
Sonra anladım ki hatta birisi ay olarak benden büyük. Ben de abi sen ne zaman doğdun ki deyince yalan söyledim.